Çıkış noktasını nasıl görürsünüz?
Şimdi zor zamanlar açıkçası kahramanların fidanlığıdır. Dikkat et, kahramanlar zor zamanlarda şekillenir. İşler yolunda giderken kahramana da ihtiyaç yoktur. Aslında her ulusun kahramana ihtiyaç duymayacağı dönemlerde yaşamasını isterdik. Mesela Mustafa Kemal Atatürk zor zamanların bir insanıydı. Kolay zamanda olsaydı ihtiyaç da yoktu. Yani felaketler açıkçası hayatın kahraman barındıran rahimleri gibidir. E, iki bin bir yılında e, Kemal Derviş hakikaten bir kahramandı, ekonomik kahramandı. E, rahmetle anıyoruz. Onu işte biz Abdurrahman Yıldırım'la televizyonda anlatırken bazı şeyler de işte mandacıydı, şuydu, buydu. Kardeşim senin elinden tuttu, çıkardı. Ne yaptı? Açıkçası kazandığından daha fazlasını harcamaya başlayan bir ahlak sorunumuz vardı. iki binli yıllarda bir balo havasında geçiyordu. Ürettiğinden daha fazlasını tüketiyordun. Ne yapıyordu? Başka bir şey daha vardı. Ahlak da çözülmüştü. Devlet malı deniz, yemeyen domuzdu. Ve artık bitirmişti. Biz domuzluktan vazgeçtiğim için düzelmedik. Kardeşim deniz bitti. Kemal Derviş geldi. Ne yaptı? on beş tane yasanın ben alt alta inceledim. Her birinin altında bugün bile e, nükseden hastalıkların teşhisi var. Mesela ne yapmış? Telekom yasası, uluslararası tahkim yasası, şeker yasası, tütün yasası, tuz yasası, doğalgaz piyasa yasası, Merkez Bankası yasası, bankacılıkla ilgili yasa, sivil havacılık yasası, kamulaştırma yasası, bütçe değişikliği meselesi mesela ne yaptı? Sahibi olduğun bankayı soymaman lazım diyor. Artı e, devletin kaynaklarını da etkin kullanman gerekiyor. Artı bunlarla e, ahlaksızlık yapma diyor. Üretimle tüketim arasındaki bağı koparma, popülizm yapma. Ve bunu sürdürülebilir kıldığın zaman ekonomide açıkçası hem dış kaynak bulursun hem aynı zamanda ekonomini düze çıkarırsın. I M F e, konusunda da e, Kemal Derviş'in varlığı, yani güvenilirlik noktasında uluslararası piyasada bize akan paralar var. O dönemde ekonomiyi ayağa kaldırdı. Şimdi ondan sonra arkasından teneke çalmak hem ahlaksızlık hem de açıkçası vefasızlık. Şimdiki durumda ise ben şunu yazdım geçenlerde. Acaba bu yeni dönemin Kemal Derviş'i kim olacak? Bunun aslında neyi ifade ediyor? Böyle bir ihtiyacımız da ortada olduğunu. Çünkü ben özetledim, e, özetlediğim zaman Kemal Derviş'i isimden bağımsız, partiden bağımsız nedir? Açıkçası buraya kadar geldik, bundan sonra gitmez. Şimdiye kadar iyi geldik, so far so good, ama bundan sonrası yok. Çıkmaz sokağa girdi. Bu hükümet de kazansa, yenisi de gelse değişmeyecek bazı parametreler var. Onlar nedir? İşte kur yanlış yerde, faiz yanlış yerde vesaire. Bunlar düzelebilir. Faiz artık nas değil, bir dini faktör değil, ekonomik bir birim vesaire diyebilirsiniz. Değiştiremeyecekleri kısa sürede enflasyondur vesaire ama bir şeyi değiştirebilirsin. Nedir? Kafanı ve ahlakı tercih edebilirsin. Yani Türkiye sadece enflasyonla beraber fiyatlar düzeyini yukarı çıkarmadı. Ahlakı bozdu, bir de gelir dağılımını mahvetti. Bunun geriye çıkışı da belli. Daha önce yaptığımız gibi. Ne gerekiyor bize?
Ben üç tane e, formülle özetliyorum onu açıkçası. Bunlardan bir tanesi gerçekçi tedbir. Gerçekçi tedbir ne demek? E, matematikle, ekonomi bilimiyle, piyasa gerçekleriyle örtüşecek tedbir alman lazım. Ben faizi indirmem. Bugün işte Nebati'nin bir lafı vardı. Faiz daha da inecek çünkü Cumhurbaşkanımız öyle istiyor. Şimdi böyle bu, bu gerçekçi tedbir değil. Bu NASA bağlarsın, ona bağlarsın, buna bağlarsın. E, birileri bunu sanki e, gerçekmiş gibi şey eder ama gerçekçi tedbir yetmiyor. Ve veya değil ve aynı zamanda kapsayıcı çözüm. Kapsayıcı çözüm nedir? Alacağın çözümün ekonominin tamamını kapsayacak bir neticeyle gelmesi lazım. Mesela ihracatçıyı çözecek nedir durum? Kapsayıcı çözüm çerçevesinde rekabetçi bir kuru verdin ona. Dedi, ne istiyorsun arkadaş? yirmi yedi lira. Peki yirmi yedi lira verdin ona. Peki kapsayıcı mı bu? Öbür taraftan da bakıyorsun enflasyon kur geçişiyle beraber onu yukarılara çıkaracak. Kapsayıcı çözüm bir optimaz, optimalden söz eder. Üçüncü bir faktör ise işte oraya geleceğim. Güvenilir uygulayıcı. Güvenilir uygulayıcı. Şimdi bundan sonra hükümet, mevcut hükümetin devam halinde bile Nebati ile yürümeyeceğini o söylüyor. Şimşek'le çalışıyoruz diye. Çünkü o başka bir e, durumda. Buradan size ne lazım? Güvenilir uygulayıcı lazım. Kemal Derviş güvenilir bir uygulayıcı olarak çıktığından dolayı kararlarına karışılmadı vesaire. E, bu hükümet zamanında da güvenilir uygulayıcı mesela ben hatırlıyorum Merkez Bankası başına getirdik. Faizi biraz arttırdı çünkü arkasına para programı koyalı. Ne yaptık? Hemen adamdan kurtulduk. Yani onun yerine başka birilerini getirdik. Şimdi bu üçünü bir araya getirme noktasında e, dış kaynak ihtiyacımız had safhadadır. Döviz likiditesi sıkıntı var. Bunu getirme noktasında da muhalefetin bir sözü var. üç yüz milyar dolar. Hatta bunu <clears throat> belki şimdi abartı bulabiliriz. Nedir? Yabancı sadece vay değiştin artık Türkiye'de e, daha rahat çalışacağımız kadrolar ile gelmeyecek. Nasıl gelecek? Bunu bir programa bağlaman lazım. Ben gelirim de bazı garantiler isterim diyecek. Daha fazlasını da getiririm. Çünkü hakikaten Türkiye'nin üretim kaslarını gidip görüyoruz. Çok güçlü yerlerde Anadolu'yu dolaştığımız zaman bunu hissediyoruz. Depreme rağmen bile Kahramanmaraş'ın yeniden umudun geri gelmesi, hatta e, kamunun orada söz verdiği hiçbir şeyi yapmamış olmasına rağmen e, ayağa kalkma noktasına, gayretine bakıyoruz. İnanılmaz. Ama bunları yaparken diyor, verdiğim parayın hepsini betona gömme kardeşim. Hayata beton gözüyle bakma. Bu e, inşaata ihtiyacım yok, e, konuta ihtiyacım yok anlatmaz. Ama bütün paranı hayata beton gözlüğüyle bakma. Teknolojiye yatırım yap. Verimli yatırımları yap. Gösterişten, e, pardon, e, itibardan tasarruf edemeyiz diye gidip mesela on beş yirmi tane uçak alma. Daha mütevazı yaşa. Çünkü mütevazı olanı rahmeti Rahman büyütür diye inancımızda bir kavram var. Bu anlamda sen haddini bilirsen ancak yükselebilirsin. Yoksa sana haddini bildiriyor. İkincisi, ben vereceğim, yabancı sermaye olarak gelmeye de hazırım. Ama malıma çökmemeni istiyorum.
Keyfi kararlar almamanı istiyorum. Geçmişe yönelik uygulamalarımla beni kes, ters köşe yapmamanı istiyorum. Ne istiyorum? Hukuk reformu istiyorum. Hakiki bir hukuk reformu istiyorum. Bütün bunları yaptığın zaman Türkiye beş yılda olmasa bile altı yedi yılda üç yüz milyarı getirir. Hatta yeni bir öykü oluşturabilirse Türkiye, yeni bir ekonomi öyküsü oluşturabilirse yeniden yükselen yıldız olabilir. bin dokuz yüz seksen yedi yılında bunu rahmetli Özal yapmıştı. E, iki bin on birde on dört arasında biz elli milyar dolara varan dış kaynakta getirmeyi başarabildik. Hele ki Türkiye şu yeni dünya konjonktüründe e, bir öyküsü ortaya koyabilirse, ben şunu yapacağım, şöyle yapacağım diye, e, bu Türkiye'ye sadece üç yüz milyar dolar değil, çok daha fazlasını getirir. Bu sıcak para olarak da değil, doğrudan yatırım olarak. Ve şunu söyleyeceğim, ben son olarak şöyle bağlayayım. Seçimden sonra Türkiye bir geçiş dönemi yaşayacak. E, işte yedi yüze yakın regülasyon, bunun iki yüz elli tanesi Merkez Bankası'na e, ait. E, yokuştan aşağı hızla gitmekte olan trenin önüne ray döşeyerek bu işler gitmez. Geldi, hem ray bitti hem yol bitti. Ömür bitti neredeyse. O anlamda bu bunu değiştirecek noktasındaki atacağı adımlarla beraber çok iyi bir geleceği kendisine layık görebilir ama şimdiki hallerimizi düzeltme noktasında bunlar ne zaman olacak diye bakıyorum. İki seçim arası enflasyon düzelmez. İki bayram arasında nasıl nikah kıymamak diye bir anlayış varsa toplum, yanlış olmasına rağmen, ama doğru olan bir şey vardır. İki e, sandık arasında enflasyon yapamazsın ama işte sandıklar kalktıktan sonra, yerel yönetim sandıkları da iki bin yirmi dört Mart'ında kalktıktan sonra Türkiye yeni öyküsüyle beraber iki bin beş, iki bin yirmi beş ve yirmi altıda bölgesinin yeni bir yükselen yıldızı olabilir. Buna yürekten inanıyorum.